Gel kumruya gel. Melek Gelin'in kumrusuna gel.
Vay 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 efendim. Tereyağı yanmasın.
Evet, tereyağımız hazır. Atıyorum malzemeleri Ezgi Hanım.
At hayatım, bana hazırlıyorsun en son değil mi?
Evet, evet, size, size özel.
Oo, daha önce yapmış mıydın böyle?
Evet, eşimle beraber dükkanda yapıyoruz.
Eşinin mesleği anlaşıldı.
Evet. Aynı zamanda da baba mesleği. Benim babamın da mesleği bu.
Harika.
Lokantacı.
Oo. Kızını da yetiştirmiş.
Evet.
Baharı bekleyen kumrular gibi bizi oraya oturtturdu. Sıcağın alnında zaten önümüze getirse kendi kendine pişerdi o. Hiç pişirmesine gerek yoktu.
Dün Huri yandı, bugün de ben yanacağım sanırım. İki gündür bu sıcakta sıcak sıcak şeyler yapma merakınız nereden geliyor acaba?
Esiyor ama. Bugün esiyor lütfen. Bugün esiyor.
Esmesi buradan sıcak sıcak gelmesine engel olmuyor. Yanıyorum şu an. Adım gibi hem de.
Tadına baktın mı çok mutlu olacaksın.
Hiç de sevmem ama. Senin için bakacağım. Dün aşırı sıcak olduğu halde tepkimi gösterdim ve bugün kalktı yine aynısını yaptı. Kabul edilebilir değil.
Alev gelin de tam ateşin yanına oturmuş. Oturmasaydı keşke canım.
Ne bu ocakbaşı sevdanız gerçekten anlamıyorum.
Atıyoruz efendim. Bol malzeme. Malzemeden kaçmıyoruz.
Farklı bir sunum olmadı mı? Böyle bir karşılama bekliyor muydun Betül? Dün sendeydik. Senin karşılaman da çok keyifli ve çok güzeldi.
Evet.
Böyle farklılıkları ben seviyorum ama bazen gelinler ne alaka diyebiliyor.
Teşekkür ederim.
Sana da dediler mesela.
Karşılama için ben e, bu hem işte e, müzik olsun hem aynı zamanda kızlar olsun.
Ezgi Hanımcığım buyurun.
E, çok beğendim.
Afiyet olsun.
Güzeldi gerçekten. E, ama açıkçası e, hani bu kumru ve ayran yerine sanki başka bir şey olsaydı daha bir güzel olurdu. E, ama diğer kısmı gerçekten çok güzeldi.
Meleği anlatmıyor mu? Meleğin hikayesine uymuyor mu sence Huri?
Baba mesleğine evet uygun çünkü e, sonuçta nesilden nesile gelen bir bir şeyler hazırlamış bize. Yani değişik. Ben çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim sanırım. Çünkü kendimi böyle biraz esnaf lokantasında gibi hissettim böyle dışarıda, sahil kenarında. Öyle bir izlenim verdi bende.
Öyle bir havaya soktu bizi.
Evet, aynen.
Ama e, bizim yarışmamızın anlamlarından biri de maharetinizi göstermek değil mi? Kübra'cığım ne düşünüyorsun? Nasıl buldun?
Ben e, kumruyla karşılamayı çok bağdaştıramadım açıkçası. Hava da çok sıcak, çok sevemedim. Çok mutlu etmedi beni.
Kesinlikle katılıyorum ben de. İki gündür sıcağın altında yanarken yine sıcaktan yana bir sorunumuz var. Oysa ki dün bildiğin halde tekrar bugün senin gününken yapman.
Canım dün şemsiye istedim. Bak kocaman şemsiye yaptırdım sana özel.
Ay çok teşekkür ederim ama bu sıcak yani yine engel değil.
Evet.
Her türlü terliyoruz ve yine kumru sıcacık.
Yanımızda ateş alev alev. Alev aldık burada.
Evet yanıyor yani. Bir de bir şey soracağım. Tabii. Ayran hazır mı sen mi yaptın?
Ayran hazır, ben yapmadım.
Hazırsa eleştirilere sen de hazır ol derim.
Oluruz.
Yani senin yapmanı en azından beklerdim.
Hazırız biliyorsun. <laughs>
<laughs>
Herkes bir şaşırdı. Farklı geldi aslında.
Çok farklı.
E, kumru yemiş miydin, sever misin?
Ben hiç sevmem. Yani ama tadına tabii tabii onun için bakacağım.
Hatır için tadına bak, uğraşmış o kadar, özenmiş ama.
E, Bakacağım, hiç sevmem ama.
Açıkçası e, tabak olmaması ellerimizle tuttuk ve koyacağımız bir yer yoktu. Direkt masaya bıraktık ve ayran sonrasında uykumu getirdi.
Yani uykun geldiyse uyusaydın o zaman canım. Bunun için yapabilecek bir şeyim yok. Sokak lezzeti elle yenir. Görülmemiş bir şey yapmak istedim ve bence de oldu.
Keşke bir tane de tabak verseydin
Evet,
Ama bu bir
ya da...
elimizle yiyoruz.
sokak lezzeti olduğu için elinle iyice yemen gerekiyor.
Ee, ama sokak lezzetlerinde de altına yine bir tabak koyuyorlardı yani.
Tabii de üzerimize dökülüyor.
Hani ben öyle bir şey bekledim açıkçası şu anda. Çünkü hani masadan dolayı çok hijyenik olduğunu düşünmüyorum şu anda.
Zaten e, tabaktaydı, masaya konmadı.
Hayır, kendi önümüze ayrıyetten tabaktan bahsediyorum.
Ve bir şey daha soracaktım. Bu nedir? Önümde böyle kaldı.
O malzeme, o malzememiz heyecandan oldu.
Keşke kaldırsaydın.
Kusura bakma lütfen.
Kucağına al.
Hazırlıksız geldiği bariz bir şekilde belliydi. Önümüzde kocaman bir kap duruyordu ve bir tane bile tabağı yoktu.
Gelin Evi sürprizlerle dolu bir program. Ben her zaman söylüyorum. Böyle farklılıkları ve sürprizleri ben açıkçası seviyorum. En azından düşünüyorsunuz ne yapsak diye. Bunun için bir hazırlık yapıyorsunuz. Çok güzel eğlendik, coştuk. Lezzetine tadına bakalım o zaman.
Afiyet olsun.
Sonra da evine gidelim.
Evet, haydi gidelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Hemen alıyorum.
Sen de ye hayatım.
Yanımızda hazırladığı kumruları beğendim. Elleriyle kendi hazırladı zaten. Güzeldi gayet. Ellerine sağlık.
Kendimi konser çıkışında gibi hissettim. E, karşılamaya uygun bulmadım.